Yayınıma hoş geldiniz. Değerli izleyenler, tüm emekçiler. Ülkemizin yaşadığı deprem felaketi. Dünyada evet birçok büyük felaketler olmuştur tarihte ve günümüze yakın dönemlerde günümüzde. Ama bu yaşadığımız deprem çok büyük bir felaket. Tabii ki ülkemiz birçok zorluklarla karşı karşıya kaldı. Yakın dönemde de şahittik. En son pandemiyi atlattık ve ekonomik kriz, özellikle ekonomik sıkıntı tabii ki ülkemizde çok yoğun bir şekilde hissettiğimiz yoğun bir ızdıraptı emekçilerimizin üzerinde. Dedim ya, yaşadığımız bu depremde, bu acı depremde şehit olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar, yakınlarını kaybeden bütün evet aziz milletimize de sabırlar diliyorum, metanetler diliyorum. Acımız, acınız acımızdır, acımız acınızdır. Tüm Türk dünyasının, vicdanını kaybetmeyen tüm insanlığın bu deprem felaketinde ülkemize nasıl akın akın geldiklerini gördük. Başta Azerbaycan, Can Özbekistan, Can Azerbaycan ve bunun yanında gerginlik yaşadığımız İsrail ve Yunanistan, Avrupa ülkeleri akın akın Türkiye'ye koştular. Ama bu yardım faaliyetlerinde iki ülke var ki onları pek göremedik. Fransa ve Almanya. Geçelim, onlar olmadan da olur ama şunu söyleyelim. Emekçilerimiz, özellikle EYT'liler 1-2 gün içerisinde yasalaşacak olan emekliliklerini kutlayacaklardı. Geçici işçiler de açıklanacaktı. Tabii ki büyük bir felaket yaşadık diyorum. Yayın yapmadım. Gerçekler dünyasında özellikle emekçilerle ilgili yayını yapamazdım. Çünkü bu yaraları, bu acıyı beraber atlatacağız. Enkaz altında, enkaz arasında kalan vatandaşlarımızın acısını yüreğimizde hep taşıyacağız. Ama yetkililerden isteğim, lütfen bundan sonraki evler ya yapılmasın, ya yapılmasın, ya yapılmasın. Ya tam yapılsın. Demek istediğim anlaşılıyor. Bir, çok sağlam kolonlu olsun. Özellikle Özbekistan'da deprem deneme testini gördüm.
Yeni yapılan bina daha sıvanmadan o binayı sallayacak düzeneye koyuyorlar. 9 şiddetine yakın bir sarsıntı oluşturuyorlar. Yeni inşaatta. Daha sıvası yapılmadan izin vermeyecekler yoksa yıkılmaz. Zaten yıkılırsa onlar zaten alamayacaklarını bilirler. Artık çok radikal kararlar almalıyız. Yeni yapılan binaların sağlamlığını çok sert tedbirler ve kanunlar getirerek ne yapmalıyız? Devamlı bu sağlamlıkta ne yapılmalı? Kontrol edilmeli. Daha önceki görevli bunu görmezlikten mi geldi? 6 ay sonra yapılan rutin kontrolde bu çıkınca o olayı görmezlikten gelen yetkili yargılanmalı. Başka çaresi yok. Nice emekçilerimizle yazıştık. Burada canlı yayınlarda olduğumuz, bize bu yayınlarda bağlanan birçok emekçimizle yazıştık. Hatay'da, Maraş'ta, Adıyaman'da. Bana yazdılar. Instagram'dan da yazdılar. Birçoğuyla görüştük. Nice acılar yaşadılar. Birçoğu şehit oldu. Birçoğu tabii ki şehit oldu. Bir kısmımız yakınlarımızı kaybettik. Akrabalarını kaybedenler var. Bu Japonya'daki depremden bile yer kabuğuna çok yakın olduğu için, 7 kilometre olduğu için benzemeyecek kadar ve tüm Yunanistan'ın büyüklüğü kadar alanı etkileyen büyük bir deprem, yıkıcı deprem. Evet, şunu söyleyeceğim. Artık radikal kararların alınacağına inanıyorum ve bununla alakalı imar konusunda büyük bir reforma gitmemiz gerektiğini görüyoruz. Artık bu acıları bir daha yaşamaya ne takatimiz var ne de bunu kaldıracak, acıyı kaldıracak yüreğimiz kaldı. İnşallah tedbirleri yetkililer alırlar. Bundan sonra 3 ay, 4 ay şöyle hassas cümleler, işte şunu yapacağız, bunu yapacağız. Daha sonra her şey eski düzen olmaz. Artık olmaz. İmar işi artık kırmızı çizgi. Her 6 ayda yeni yapılan binalar 5 yıl süreyle denetlenmeli. Denetleme işi de tek bir amirlik bölümünde değil, dönüşümlü yapılmalı farklı birimlerce. Bir yerdeki aksaklık devam edebilir. Onu da denetleyen başka bir denetim mekanizması da 6 ay sonra işlemeli ve özellikle depremde yıkılması muhtemel binalar işinde devlet alternatif çözümler bulmalı.
Çünkü bakın, depremde çok sağlam yapılmış, mühendisler odası yetkililerinin kaldığı bir bina bu depremde çizik bile yok. 5-6 katlı. Binada çizik yok. Yanında bina kalmamış. Bakın, bu zelzele tamam büyük yıkım yapıyor ama siz çok sağlam bina yaptığınız zaman, kurallarına uygun yaptığınız zaman binanın duvarı çizilmiyor bile. Ne yapacağız artık? Tekrar ediyorum, bu işleri tabii ki koşturacağız. İşte EYT. EYT yasası ile ilgili şu anda tabii ki bu yasanın hükümetin sözü olduğunu biliyoruz. Ama şu anda enkazın altında hala kurtarılan vatandaşlarımız var. Küçük bir çocuk çıkıyor. Ve küçük çocuğun yüzüne baktığımızda çok canlı. Daha geçen gün çıkan bir çocuğun gülümsediğine şahit olduk televizyon ekranlarında. Muhabir de söyledi. Rabbim der ya melekleriyle yedirir diye. Rabbim derler ya, böyle daha önceki birçok menkıbede, birçok tabii ki anlatımlarda, din büyüklerimizin yaptığı anlatımlarda duyardık. O melekleri, o çocukları yer altında Rabbimiz rızıklandırıyor mu? Tabii ki yerin altından küçük bir tomurcuğu kocaman bir çınara çeviren Rabbim mutlaka ki yerin altındaki birçok meleği de rızıklandıracaktır. Yeni yapılan, tabii ki yeni yapılan yapılar 3 katı geçmemeli. Ben bile mesela yeni geçtiğim şeyde, sitede 3'er katlı ve çok sakin, çok rahat, çok güzel. Yani 3 katlı olması çok iyi. Deprem şeyi vermiyor size ve çevredeki evler de öyle. Üçer katlı, ikişer katlı, üçer katlı. Bu huzur veriyor insana. Gökyüzünü kapatan binalar insanı boğuyor. Ama siz bu konuda emin olun ki bu acılar sarılacak. Meclis toplanacak. Genel anlamda depremle ilgili kanunlar çıkacak. Ama EYT'lerde bir doğum borçlanması ve askerlik borçlanması yaşandı. Şimdi bu enkazdan dedim ya, enkazdan tabii ki birçok vatandaş çıkarılacak. İnşallah hepsi kurtulur. İsteğimiz o. Ama zaman tükeniyor. Epey oldu. Ve haberleri izlerken diyor Sayın Korkmaz, acımız, üzüntümüz çok büyük. Haberleri izlemeye yüreğimiz dayanmıyor. Tabii ki. Kimin yüreği dayanır?
İzlesen bir türlü, izlemesen bir türlü. İzliyorsun, o acıyı yaşıyorsun ama izlemiyorsan tabii ki bu sefer ne oldu diyorsun, ne yapıldı? Biz birken güçlüyüz. Biz bütün ayrı düşüncelerimizi, dünya görüşlerimizi bir kenara bıraktık. Deprem bölgesinde her görüşte insan sırt sırta, yan yana mücadele ediyor insanlık değerleri için. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Türkiye'nin evet şu anki üzüntüsünü tüm gücümüzle azaltmak için çabalıyoruz diyor. Acınızı paylaşıyoruz diyor. Ermenistan'dan ilk defa sınır kapısı 35 yıl sonra açılıp yardımın geçmesi için izin veriliyor. İsrail'le ilişkiler son dönemde düzelse de bu kadar topyekün güçlü bir destek beklemiyorduk. Yoğun bir destek geldi İsrail'den de. Evet, savaşta olan Ukrayna'dan bile bize destek geldi. Zelenski en iyi arama kurtarma ekibini bu savaşta kendi binaları Rus füzelerince vurulup enkazları her gün olduğu halde bize yine yolladı. Bu kadar önemli bu. Beyaz Saray'dan yapılan, belki ironi olarak yaptılar ama gerçeği aslında söylemiş oldular. Bütün dünyadaki olaylarda yardıma koşan Türkiye'ye tüm dünya yardıma koşuyor diyor Beyaz Saray. Gerçekten öyle. Türkiye tüm dünyaya gücü dahilinde en çok koşan, en çok destek olan bir ülke aslında. Evet değerli emekçiler, yayınlarımız devam edecek. Meclisin açılacağı söylenmişti pazartesiden itibaren. Meclis işleyecek, devlet işleyecek, yasalar işleyecek. EYT ile ilgili enkazlar kaldırıldıktan sonra bir hızlı hareketlenme olacağını düşünüyorum. Çünkü malum askerlik ve doğum borçlanması yapılmıştı. Bunları da unutmayalım. Ve bu tarihten sonra, evet bu tarihten sonra geçici işçiler, belediye iktisadi teşebbüs işçileri de özellikle bu depremden sonra yaşanan olaylardaki rollerinin önemi bir daha anlaşıldı. İtfaiyenin ve benzeri teknik personelin ve özellikle fen işlerinde çalışan belediye işçilerinin bu arama kurtarma faaliyetlerinde ne kadar etkili ve ne kadar sonuç alıcı oldukları görüldü. Orman Genel Müdürlüğü işçileri de arama kurtarma faaliyetlerine iştirak ediyorlar. Bu vatan hepimizin. Bu güzel vatan hepimizin. Acıda, kederde, sevinçte hep beraber olmaya devam edeceğiz. Bu güzeller güzeli vatanımızın en ufak bir köşesindeki hüzne müsaade etmeyeceğiz. Her şeyi onaracak bir şekilde bu güçlü, evet bu güçlü irademizle bu zorlukları aşacak kudretli bir devletimiz var.
Ve bu devletimizin her geçen gün aldığı pozisyon ve her geçen gün bu konuda çözüm odaklı yaptığı adım, dünyadaki sayılı felaketlerden birisi olan bu büyük felakete karşı birlik ve beraberliğimizle çok daha güçlü çıkacağımızı gösteriyor. Özellikle belirteyim. Bir husus daha belirteyim. Katar'da geçmeyelim. Katar Dünya Kupası'ndaki 1,5 milyar dolarlık Dünya Kupası gelirini Türkiye'ye yolladı. Destek amaçlı. Katar'da yardım kampanyası yapıldı. 1 milyar doları aştı söyleniyor halkın topladığı paranın. Teşekkürler Katar. Özbekistan seferber. Azerbaycan'daki para da 2 milyonu aştı yardım kampanyasında. Dünyanın birçok Müslüman ülkesinde, Pakistan'da genel bir seferberlik ilan edildi. Ne kadar seviliyormuşuz diye ayrı bir duygulanıyor insan. Çanakkale'ye gidiyoruz. Pakistan'dan, Endonezya'dan ve Bangladeş'te toplanan yardımları hatırlatıyor bize. Derler ya, İslam'ın son kalesi diye. Evet, o yörelerde toplanan ve halkın iştirak ettiği dere tepe, dağ, hiçbir yeri tabii ki aldırmadan Azerbaycan'ın karlı dağlarında sırtındaki döşekleri üşüyor diye kardeşlerini yetiştirmek isteyen teyzemizin soğuk ve çatlayan ayaklarının o üşümesini aldırmadan yaptığı yardımı dünyada hiçbir matematikle, hiçbir dünyevi realist bir gerçeklikle açıklayamazsınız. Bunu anca ecdadımızın yaşadığı o dönemdeki ruhla, şimdiki halaki o ruhla taşıyabiliriz. Ama düşmanlarımız da ayrıyeten bir düşünmeye başlamışlardır. Şunu demişlerdir. Hep derdik ya, Türkiye sadece Türkiye değildir. Türkiye'nin coğrafyası, Türkiye'nin gücü, kudreti çok daha yüksektir. Daha geniş kıtalardadır. Biz uzun zaman çok geniş kıtalara hükmettik. Ve biz sadece Türkiye değiliz. Evet, Türkiye çok daha büyüğü. Türkiye çok daha büyük. Evet, bir dahaki yayında emekçilerimizle ilgili daha teknik ve meclis açıldığı için ve enkazların da kaldırılmasının sonuna yaklaşılması tabii ki biraz daha sürecek ama İnşallah birliğimiz, dirliğimiz daim olsun. Hep beraber emekçiler olarak bu acıyı atlatmada gösterdiğiniz çabalar için minnettarız. Hepinizin emekleri için teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz, inanıyoruz ve bu güzel yüreğinizle dünyada hiçbir gücün bizim bu irademizi kıramayacağına inancımız tam. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum değerli Türkiye'den yazan değerli emekçilerimiz, değerli vatandaşlarımız. Var olun, sağ olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.